Biliyorsunuz, daha doğrusu çok yakından da takip ettiniz, yaşadığınızda Bozkurt'ta bir sel afeti oldu. Geçen yıl on bir Ağustos'ta. Ne yazık ki hem Kastamonu'yu hem ülkeyi e, yasa boğdu. Ciddi bir afet yaşadık ve büyük de hem can kaybı olarak, sağlık olarak hem de e, mali açıdan ciddi bir bilançosu oldu. Tabii afetin yıl dönümüne gelirken tekrar bir afet daha yaşandı. Yine Bozkurt ve Kastamonu çevresinde. Burada Bozkurt'ta özellikle, yani asıl yıkımın orası olduğunu göz önünde bulundurarak soruyorum. Bozkurt özelinde soruyorum. Geçen yıl on bir Ağustos'tan sonra Bozkurt'ta ve çevre zarar gören ilçelerde ve köylerde neler yapıldı diye başlayalım programa.
Evet, e, İrfan Bey, öncelikle e, bizi bu programa davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum. E, tüm hemşerilerimize de selamlarımızı, muhabbetlerimizi sunuyorum. Tüm hemşerilerimize hayırlı akşamlar diliyorum. Evet, e, sizin de ifade ettiğiniz gibi on bir Ağustos e, sel felaketinde özellikle Bozkurt olmak üzere e, diğer yine Abana, Şenpazar, Çatalzeytin, İnebolu, Küre, Azdavay gibi ilçelerimizi yoğun bir şekilde etkileyen sel afetiyle karşı karşıya kalmıştık. Öncelikle bu afette yaşamını yitiren bizim vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. E, ailelerine sabır diliyorum. Geride kalanlara da sağlık, sıhhat, uzun ömürler diliyorum. İnşallah bu tür afetlerin bir daha ne ilimizde, ne ülkemizde ve ne de dünyada yaşanmamasını da temenni ediyorum. Geçen yıl yaşanan sel afeti sonrasında Sayın Cumhurbaşkanımızın e, tüm çalışmaları birebir takip ettiğine şahit olduk. Tabii hemen e, afetin yaşanmasıyla beraber yine e, bütün bakanlıklarımız, bakanlarımız, diğer yine kamu kurum ve kuruluşlarımızın temsilcileri sel bölgesine akın ettiler ve gece gündüz demeden selin yaralarının sarılmasıyla ilgili çabalarını hep beraber gördük. Burada <clears throat> aslında Türkiye'nin de e, afetlerle ilgili olan mücadelesinin nedenli e, önemli olduğunu da bir kez daha şahit olduk. Aslında baktığımızda dünyanın birçok yerinde afetler yaşanıyor. Sel, deprem ve yangın gibi birçok afetler yaşanırken ülkemizde de yaşanan afetlerde gördük ki Türkiye afetlerle mücadele konusunda en önde gelen ülkelerden birisi. Bunun en büyük örneğini Bozkurt ilçemizdeki selin yaralarının sarılması gereken çalışmalarda hep beraber gördük. Tabii bu anlamda baktığımızda diğer illerden gelen belediyelerimiz, diğer illerden gelen arama kurtarma ekiplerimiz ve <clears throat> diğer çalışanlara da ayrıca teşekkür etmek istiyoruz. Onların da büyük gayret ve çabaları oldu. Bu konuda emeği geçen herkesten Allah razı olsun diyoruz. Ee, tabii bu yaraların sarılmasıyla ilgili devletimiz hızlı bir refleks gösterdi. Millet devlet işbirliğiyle bütün çalışmalar hızlı bir şekilde başladı ve devam etti. Bu yıl e, kış şartlarının da hem uzun sürmesi <clears throat> hem de ağır geçmesi sebebiyle özellikle bu sel geçirdiğimiz, yani selin olduğu bölgelerde, ilçelerde, köylerde e, bir de kış e, şartları çok ağır geçti.
Evet.
Yani iki buçuk üç metreyi bulan karlar ve uzun süre oralarda bu karın etkileriyle de mücadele etmek zorunda kaldık. E, tabii o esnada e, inşaat çalışmaları aksamış oldu ama karın ortadan kalkmasıyla birlikte yine hızlı bir şekilde bütün kurumlarımızın çalışmaları devam etti. Bu çalışmaların aslında e, meyvesini bu dönem, yani yirmi yedi Haziran'da gelen seldeki, afetteki faydalarını görmüş olduk. Gerek Bozkurt'taki örneğin altyapı, yağmur sularının, yağmur suyu altyapısının yapılmasının çok faydalarını gördük. Dere içinde yapılan duvarların, tahkimatların ve diğer yapılan çalışmaların da derenin genişletilmesi, örneğin dere eskiden otuz iki metre civarında olan noktaları şu an en düşük noktada yetmiş iki metre civarında bir genişleme yaşandı. Dere yatağı rahatlamış oldu. Tabii bu vesileyle de bir takım binaları da dere genişlerken yıkmak zorunda kaldık ama onlarla da ilgili çalışmayı birazdan aktaracağım. Bu sel hemen hemen yine önceki sele yakın bir etki ve hızla gerçekleşti. Ama diğer sel felaketinden e, artı olarak baktığımızda o sele göre hemen hemen tüm ilçelerimizde, yani merkez ilçemizde dahil olmak üzere tüm tüm ilçelerimizi, tüm dere yataklarımızı, tüm çaylarımızı, tüm köprülerimizdeki oluşan tahribat, hasar, menfezlerde oluşan hasarlarımız, duvarlarımız, seylanlarımız, yollardaki <clears throat> kopmalar, yollardaki e, kesintiler oluşmaya başladı, oluştu.
Evet. Her yer etkilendi. Daha fazla etkilendi.
Bunları şimdi kış şartlarının verdiği olumsuzlukları ve geçen yılki sel felaketinin verdiği olumsuzlukları gidermek üzerine hızlı çalışırken ikinci bir e, sel afetiyle de karşı karşıya kaldık. Bu sel afetinde de yine bakanlarımız, Bakanlıklarımızın temsilcileri, genel müdürlerimiz, tüm kurum amirlerimiz, tüm kurum çalışanlarımız yine selin etkilediği tüm ilçelerde çalışmaları hummalı bir şekilde başladı. Ee, geçen e, yıl Ağustos ayı depremimizde, on bir Ağustos depreminde yetmiş bir tane köprümüz e, zarar görmüştü, hasar görmüştü, yenilenmesi gerekiyordu.
Evet.
Bunun yanında bu yıl yine yaşanan sel afetinde de yaklaşık otuz tane köprümüzün de e, yenileneceği ile ilgili karar alındı. İnşallah bunların birçoğunun ihaleleri zaten yapılmıştı. Geçen yıl e, yapılacak olan köprülerin. Bu yıl içinde yapılması gereken köprülerin de ihaleleri yapıldı. Birçoğu başladı, başlamak üzere. Burada e, şu var, bazılarını özel idaremiz kanalıyla köprüleri yapıyoruz. Özel idare sınırları içerisinde onların yapması gerekenleri. Bazılarını devlet su işlerinin e, bünyesinde gerçekleştiriyoruz. Şu an yaz ayını, yani önümüzdeki süreci en iyi şekilde e, değerlendirmek istiyoruz. Tabii biz burada Bozkurt'u yeniden inşa ediyoruz aslında. Baktığımızda birazdan onu da anlatacağım. Tabii biz bunları anlatırken e, bazen anlamayanlar oluyor. Yani hani dervişe sormuşlar. En zor şey ne demişler? O da demiş söz, sözdür. Anlatmak da zor, anlamak da zor demiş.
Evet.
Şimdi milletimiz bizim yaptıklarımızı iyi anlıyor. Halkımız bizimle birlikte çalışmalara bizzat görüyor, takdir ediyor. Ama e, zaman zaman, her zaman olduğu gibi aslında bu C H P zihniyeti bunları anlamakta zorlanıyor ama ben tekrar e, onlara da buradan bir konuları anlatayım. Neler oluyor, neler bitiyor. Bozkurt'taki yaşanan sel felaketi öyle basit e, bir felaketten bahsetmiyoruz. Yani belki yüz yılda, belki beş yüz yılda çok uzun bir zaman diliminde Türkiye'de de olan sel felaketlerinin en büyüğünü yaşadık. Ama burada devletimiz önceki dönemlerde, AK Parti dönemi öncesindeki yaşanan felaketlerde halkımızı nasıl yalnız bıraktığı siyasi süreçleri unutmadık. Ama bu dönemde gerek sel felaketinde, gerek yangınlarda görüyoruz, gerek diğer yine depremde görüyoruz. Devletimiz hemen yaraları hızlı bir şekilde Allah'a şükür AK Parti kadrolarıyla beraber sarıyor. Sarmaya devam ediyor. Bozkurt'la ilgili Tabii yıkılan binalarımız vardı. Bu yıkılan binalar, tahrip olan binalar, eski binalarımız, dayanıksız binalarımızın hepsi tespit edildi ve bunların yıkımı gerçekleşti. Bunların yerine bizim altı noktada, yani altı etapta, altı etapta biz TOKİ kanalıyla vatandaşlarımızı ev sahibi yapmak için ihalelerini gerçekleştirdik. Ha, bu yapılan yerler, Bozkurt'un coğrafi yapısını siz de biliyorsunuz.
Evet.
Bu yapılan yerler e, genelde dere yatağına uzak, zemini sağlam olan sağlıklı noktaları tespit ederek özellikle yüksek kısımlarda e, TOKİ'lerin inşaatı hızlı bir şekilde altı noktada devam ediyor. Toplam sayımızda altı yüz yetmiş dokuz tane konut yapıyoruz. Bakın bugün altı yüz yetmiş dokuz konut hemen hemen küçük bir ilçenin hane sayısına eşdeğer. Burada e, TOKİ'nin çalışmaları e, sanıyorum bu yıl içerisinde tamamını Allah'ın izniyle teslim etmeyi hedefliyorlar. Yapılan binalar e, site şeklinde olacak. E, hepsi son teknolojiyle donanmış, bütün imkanları içinde barındıran, sosyal tesisleriyle birlikte kullanabilecekleri güzel modern binalar olacak. Tabii burada şu da var. Doğal gazın gelmesiyle beraber bu konutlarımızda doğal gazlı kullanımına açılmış olacak. Yani doğal gazlı olacak. Bunun, <clears throat> bunun yanında yine bizim sanayi sitelerimiz, hem Bozkurt hem Abana sanayi sitemiz, bunların çalışmaları da hızlı bir şekilde başlamıştı. Hak sahipleri tespit edildi.
Evet.
Mevcut olan e, oradaki elli dört tane, örneğin Bozkurt'ta sanayi sitesinin içinde yaptığımız çalışma vardı. Bunların da çalışmalarını yaparken yine bu e, çay yatağından uzakta, tehlike arz etmeyen bir noktada mevcut alanlar da çok kısıtlı ve dar Bozkurt'ta. Alan üretmekte de gerçekten çok zorlandık. E, bunu da ifade etmek istiyorum. Sanayi sitemizde elli iki tane hak sahibimiz var. elli iki tane hak sahibine yeni, modern, çok güzel e, oldu. Ben de geçen ziyaret etme fırsatımız oldu. Çelik konstrüksiyondan yapılmış olan e, modern bir sanayi sitesine dönüştü. Bizim tabii hemen sanayi sitemizin yanında iki tane de e, mevcutta fabrika tarzında tekstil atölyelerimiz vardı.
Evet. Atölyesi var.
Bu iki tekstil atölyesini de e, mü- müthiş bir şekilde yapıldı. Bunlar da son aşamaya geldi. Yakın süreçte inşallah bunların hak sahiplerimize, oradaki iş yeri sahiplerine kura çekerek teslim etmiş olacağız. Bunlar şu an e, sanayi sitelerimiz bitmiş durumda. Spor tesisleriyle ilgili Selden dolayı zarar gören tüm ilçelerde, sadece Bozkurt'ta değil, yani İnebolu'da, Çatalzeytin'de, e, Bozkurt'ta, Abana'da ve diğer e, her yerde, köylerde de örnek vereyim, İliş'inde zarar gören spor tesislerinin yapımı. Evrenye köyümüzdeki zarar gören spor tesislerinin yapımı.
Evet.
Özlüce, İnebolu'ya bağlı Özlüce köyümüzdeki spor tesislerinin yapımı. Hepsi e, başladı bu yıl içerisinde, hepsi bitecek. Yani Bozkurt'un içerisinde kapalı spor salonumuz, çim sahamız, kapalı halı sahamız, bunlarla ilgili çalışmalar son hızla devam ediyor. Bir taraftan da okullarımızla ilgili sekiz derslikli bir okulumuz vardı. Buranın e, yeniden yapılmaya başlandı. Biz yaparken sekiz dersi olan okulu on iki dersliğe çıkararak e, yeniden projelendirdik ve bu yıl içerisinde inşallah eğitim, öğretim yılında da açılmış olacak Allah nasip ederse. Anaokulumuz vardı. Bu tarihi bir binaydı. Oranın da tamir, bakım, onarım, restorasyonu gerçekleşti. Bu da inşallah e, bu yıl içerisinde eğitim, öğretim yılında da burası da açılmış olacak. Bir de pansiyonumuz vardı. Bu pansiyon tabii biraz eski bir pansiyondu. altmış kişi kapasiteliydi, öğrenci kapasiteliydi. Bu pansiyonumuzda yüz kişiye çıkararak yeniden projelendirdik ve şu anda onun da yapımı devam ediyor. İnşallah o da bu yıl içerisinde bitirilecek. Altyapıyla ilgili gerek kanalizasyon, gerek yağmur suyuyla ilgili çalışmalarımız son noktaya yaklaştı. Ee, yağmur suyu, özellikle yağmur suyu çok önemli bir altyapı çalışması. Bu artık çay yatağından su gelmeyecek ama yüzeyden gelen suların da bu yağmur suyu altyapısıyla ilçenin içinden atılması da önemli. Bununla ilgili de çok e, İller Bankası güzel bir çalışma gerçekleştiriyor. Diğer bir taraftan su şebekesiyle ilgili olan yine çalışmalarımız yüzde seksen seviyesinde. Doğalgazla ilgili olan çalışmalarımız da inşallah Ekim sonu gibi de doğalgazın ilçeye verilmesi planlanıyor. Yani bu da
Peki Sayın Başkan, Bozkurt'ta bu sene tekrar yaşanan afetten sonra belki biz yanlış gördük ama gözümüze çarpan bir şey vardı ki bazı orada daha önceki, yani geçen yıl hasar gören binaların tekrar aynı yere yapılıyor oluşunu gördük ve onlar tekrar hasar gördü. Böyle bir şey var mı?
ya böyle bir şey yok. Bak iyi incelediyseniz İrfan Bey, yani Orayı iyi irdelediyseniz bizim baktığımız yerde dedim ya, dere yatağını biz yetmiş iki metre genişliğe çıkarırken zaten dere yatağında kalan binaların tamamı temizlendi. Bu yıl gelen selde şehrin içine giren su da sadece bodrum katlardaki aslında kullanıma kapattığımız noktalardaki yerlerde su girdi. Ha bununla da ilgili e, İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu da açıkladı. Yaklaşık elli beş tane bodrum katta yer alan, daha önce e, burayı oturumu iskan olarak, yani imarda şey olarak kullanılan, e, oturum olarak kullanılan yerlerin tamamını duvar çekildi, pencereleri kapatıldı, oturuma kapandı.
Hı hı.
Bunlar da iskan olmayacak artık. Bunların e, bunların elli beşini on tanesi satın alındı.
Satın aldık dedi Sayın Süleyman Soylu. Evet.
Kalanlarına da e, daire teklif edildi. Daireleri teslim edilecek onlara da. İster para ister daire şeklinde de onlara bir böyle teklifte bulunuldu. Bununla ilgili de e, zaten her e, ilçede, hemen hemen her ilde bu tür binaların olduğunu görüyoruz. Aslında alt katlardaki, bu bodrum katlardaki oturumunda özellikle çay yatağı olan yerlerde uygun olmadığını da ifade ediyoruz.
Evet.
Ve bununla da ilgili biz Bozkurt'ta e, önümüzdeki süreçte bodrum katların hiçbir şekilde etkilenmemesiyle ilgili gerekli kararları aldık. Bunu da uygulamaya geçtik. Buralarda insanlarımız artık yaşamayacak. Oralar e, mesken olarak kullanılmayacak. E, diğer bir taraftan tabii biz e, bu sel felaketinin göstermiş olduğu e, etkileri, olumsuz etkileri e, yaparken bir taraftan da yeni kazanımlar da aslında elde ettik. Yani orada bizim uzun zamandır bizden önceki dönemde bekleyen e, bir kültür merkezimiz vardı.
Evet.
Hızla burayı hayata geçirdik. Hemen köprünün karşısında. Buranın e, şu an için e, resmi kurumlarımız ve kaymakamlık e, binası olarak kullanıyor ama burayı biz geçici olarak e, kullanıyoruz. Hükümet konağımız inşaatına başlandı. Hızlı bir şekilde orada devam ediyor. Meydanda son derece modern bir bina olacak. İçinde Emniyet Müdürlüğümüzün de bulunduğu bir bina olacak. Yani bu binamız ve oradaki en güzel yer aslında Bozkurt Meydanımız olacak. Yani Bozkurt'taki o meydandaki çalışmalarımız, peyzaj çalışmalarımız, diğer çalışmalarımız bittiğinde belki de hiçbir ilçede olmayan çok güzel bir e, meydana sahip olacağız. İş yerleriyle ilgili de Tabii iş yerlerimiz de zarar gördü.
Tabii.
İş yerlerimizde de kullanılmayacak iş yerlerinin yıkımları yapıldı, yerleri de yapıldı. Çalışmalar da devam ediyor. Örnek olarak yaptığımız, sizlerin de gördüğü oradaki e, güzel binalar ortaya çıktı orada.
Evet.
Devamı da inşallah bu yıl içerisinde bütün iş yerlerimizde tamamlamış olacağız. Tabii geçici olarak biz ticaretin devam etmesiyle ilgili oralarda konteyner iş yerleri oluşturduk. Bunlar da en azından bu iş yerleri teslim edilene kadar oradaki bizim esnafımız orada e, ticaretlerine devam ediyorlar. Biz zarar gören evlerle ilgili e, gerek nakdi ödemeler, gerek eşya yardımları e, ve iş yerlerinin görmüş olduğu hasarların e, ödenmesi konusunda e, devletimiz üzerine düşen fazlasıyla yaptı. Vatandaşımızı yalnız bırakmadı, ödemelerini gerçekleştirdi. İnsanlarımızı mağdur etmedik. Hiçbir zaman etmediğimiz gibi bu dönemde de mağdur etmedik. Tabii <clears throat> Orman İşletme Müdürlüğü'nün olduğu yerdeki binaların da zarar görenleri vardı.
Evet.
Onların da ihalesi yapıldı. Devam ediyor. Bir de en önemli tabii buradaki şey çay yatağındaki duvarlarımızın tamamlanması ve köprülerimizin bir an önce bitirilmesiyle ilgili iki köprü tamamlanma aşamasındaki köprümüz şu an yine devam ediyor ama sadece orada duvarların yapılması ve köprülerin yapılmasıyla bizim selle ile ilgili mücadelemiz bitmiyor. Burada yapılacak çalışmalar bitmiyor. Burada çok sayıda tersip bendi yapılacak. Yani daha üst noktalara, çayın daha Ezine çayının daha uzağında olan noktalarda hem bu suyun akışını, hızını kesmek, hem oradan gelecek rusubatı tutmak amaçlı sel kapanı dediğimiz yine bir e, teknolojik olarak yapılan bu seli tutmaya dönük bir çalışma var.
Evet. Suyun şiddetini düşürmek için. Evet. Hı hı.
Bu ondan sonra yine <clears throat> e, tarak dediğimiz bir çalışma da var. Yani bunların hepsi yapıldığında, mesela bu sel kapanı e, yapıldığında daha az e, tahribatı engelleyici bir, orada önleyici bir e, unsur oluşmuş olacak. Buradaki tersip bentleri konusunda da tersip bentlerinin zaten şu an üç tanesini tamamladık. Keşlik çayı, Maraz çayı üzerinde olanları. Bunlar da devam ediyor. Bunların hepsini yaptığımızda e, inşallah önümüzdeki süreçte hiçbir şekilde selden dolayı e, Bozkurt'umuz e, tehlike altında olmayacak ve e, çok uzun süreli bir yatırımı da e, Bozkurt'umuza kazandırmış olacağız. Tabii burada dere yatağının İçinde e, İrfan Bey, dere yatağının içinde e, yani o çok uzak bir dilim değil. Yani Abana'dan başlayıp Bozkurt sınırlarını taşıyan üst kısma kadar olan bölümde bir milyon metreküp orada e, birikmiş usubat ve kum var.
Evet.
Bunların e, yirmi metreküp attığını düşünün bir kamyonun. Yaklaşık e, ne yapıyor? Yani yüz bin kamyon
Oradan
oradan malzemenin atılması gerekiyor. Bununla ilgili de şu an e, çayın yarısına kadar olan kısımda bu e, temizlenmesi bitti. Diğer kısmı da devam ediyor. Bunun bir kısmını devlet su işleri, bir kısmını da AFAD e, üzerinden yapılıyor. Yani bu bir ay içerisinde de tamamı temizlenmiş olacak ve duvarlarımız ve köprülerimiz, diğer şeylerimiz de hızlı bir şekilde e, tamamlanmış olacak.
temizlenmiş olacak.
İnşallah Yüce Rabbim bir daha böyle afetler göstermesin. Ama bunu yaparken şu an bizim yirmi dokuz tane çay yatağında tahribat oluştu.
İnşallah.
Bakın e, başlayan sel Ilgaz Dağı'nın dibinden başlayan Karasu Deresi örneğin bir oradan başlıyor.
Evet.
Hanönü sınırlarını bitene kadar, o Boyabat'a kadar ve ilerisine devam eden tek e, çay yatağını düşünün.
Evet. Tek çay yatağı var.
Ve o tek çay yatağı üzerindeki e, oluşan tahribatları düşünün. Yani bu her zaman başımıza gelen bir sel felaketi değil.
Evet.
Dünyada da oluyor, ülkemizde de oluyor. Önemli olan biz e, bu e, sel felaketinin yaralarını hızlı bir şekilde sarılması, geleceğe dönük de e, bu tür e, sel felaketlerinin etkilerini azaltmaya dönük bütün çalışmalarımız kurumlarımızca devam ediyor. Bu önemli. Tabii il içinde de çalışmalarımız var.
Evet.
Yani Evrenye'de de var, Özlüce'de de var, Çatalzeytin'de de var, Şenpazar'da da var, Azlavay'da da var.
Peki bu çalışmalar takriben eğer bir aksilik bir aksilik olmazsa Bozkurt mevzunda, yani Bozkurt genelindeki, özelindeki şeyi de burada kapatmış olalım. Takriben bir aksilik olmazsa ne zaman bitirilmeyi planlanır? Yani bitirilme e, süresi ne zaman?
Az önce ifade ettik. Konutlar ve iş yerleri zaten bitmiş durumda.
Evet.
Konutlarımız yıl içerisinde belki birisi işte Ekim gibi biter, birisi Kasım gibi biter ama iki, iki bin, evet, iki bin yirmi iki sonuna kadar konutlarımızın tamamını tamamlamış olacağız.
Yani iki bin yirmi iki sonuna kadar konutlarda.
Onun dışında dere yatakları ile ilgili çalışmalarımız da zaten bu yıl sonu itibariyle bitmiş olur.
Evet.
Onlar da kısım kısım, bazıları bir ay sonra biter, bazıları biten kısımlar var, bitecek kısımlar var.
Ya mutlaka birden evet.
Ve alan çok geniş olduğu için ve dere yataklarımız çok sayıda olduğu için, bakın biz ilk bu e, selin, yani yirmi sekiz Haziran'daki selde beş yüz elli tane iş makinesiyle çalıştık. altı yüz tane iş makinesiyle çalıştık.
E, bunların e, hepsinin dere yataklarında konuşlandı ve dere yataklarını bir an önce e, temizlenmesi, açılması, <clears throat> hasarların giderilmesi, köylerde özellikle tahribatımız köylerde de e, çok sayıda köyde oldu.
Evet. Çok ciddi tahribatlar oldu.
Biz dağınık bir coğrafyada olduğumuz için dağlık e, köylerimiz de çok. E, bu köylerimizde yeniden yaptığımız yollarımızda tahribat vardı, menfezlerde vardı, heyelanlar oluştu.
Evet.
Birçok yerde kesintiye uğrayan yolun koptuğu noktalar oldu. Ve bu tahribatlar, yani Bozkurt özelinde söylersek biz e, şimdi ilk önce ulaşımı sağladık. Akabinde daha konforlu işte asfalt, beton, parke gibi çalışmaları da akabinde birçoğu da ihale edildi.
Evet.
Yani bu yıl içerisinde hem Bozkurt'umuzun merkezinde hem köylerinde çalışmalarımızı tamamlamış olacağız.
Tamamlamış olduk.
Belki çok az bir eksiğimiz kalabilir.
İnşallah.
O da bazen zaman zaman e, ihale süreçlerinden yaşanan sıkıntılar gibi bir takım şeyler oluyor.
Evet.
E, bunun yüzünden de gecikmeler yaşanabiliyor.
Ya tabii.
Yani bizim de istemediğimiz,
Tabii sadece dere yatağının temizlenmesi bile yüz bin kamyon dediniz yaklaşık. Bu bile ciddi bir rakam. Yani çok kolay bir şey değil. Tahribat da çok küçük bir tahribat değil. Ee, ama bu sene sonuna kadar bitecek olması da mutluluk verici. Umarım hiçbir aksilik olmaz. Bundan sonra da e, herkes huzurlu bir şekilde Bozkurt'ta da e, yaşamaya devam eder.
ya bu yapılanları e, birileri görmek istemiyorlar da, yani bir tabir vardır, yani köre kandil fayda etmez diye. Ya onun için de yani biz anlatmaya devam edeceğiz ama onlar da anlayacağını pek düşünmüyoruz. Biz milletimiz bizi anlasın yeter.